Meşhur bir laf var bizim Anadolu'da çok söylenir. Verilmiş sadakan var diye. Verilmiş sadakan var. Kazayı rahat atlattın. Verilmiş sadakan var. Hastalığı kolay atlattın. İşte verilmiş sadaka bu. Bir iyiliğin Allah katında kaybolma şansı yok. Kötülüğün de Allah tarafından unutulma ihtimali yok. Bu nedenle herkes hayatta yaptığı her iyiliğin bir yere yazıldığını bilmeli. Zamanı gelir Allah önüne çıkarır. Torunundan çıkar. Torununun torunundan Allah nasip eder. Sen bir şey çok arzu edersin, erişemezsin. Torununa Allah nasip eder. Allah senden daha cömerttir çünkü. Kötülük de aynı. Kötülük ettin bir insanı, üzdün, parasını, pulunu çaldın, çırptın, haksız kazanç elde ettin. Görüntüde kazandın ama aslında kaybettin. Çünkü hem bu dünyada, dareyn dediğimiz, hem bu dünyada hem öteki alemde önüne duvar gibi çıkacak. Gel bakalım, niçin bu işi böyle yaptın diye sorgulanacaksınız. Kimse sorgulamadan kaçamaz. Peygamberler bile Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab diyecekler. Cehennem ve izel cehimu su'irat. Cehennem ateşi tutuşturulduğunda melekler ne diyecekler? Allah'ım sellim, sellim, sellim. Allah'ım merhamet, merhamet, merhamet. Melekler dahi korkacaklar. Meleklerin dahi korkacakları, peygamberlerin dahi Allah'ım affet dedikleri. Allah'ım biz davayı yaptık, insanları uyardık, insanlar bizi dinlemedi. Nefislerinin hoşuna gideni yaptılar. Şimdi ben burada konuşuyorum, anlatıyorum. Hoşuna gitmeyen adam kendine göre yorum getirir. Ya boş ver hoca diyor ama boş ver ben bildiğimi yapayım der. İyi niyetli insan der ki hoca diyor, hoca kendinden demiyor, Allah'ın kitabından söylüyor. O zaman dinlemem gerekir. Bakın nefisler tercihe kendimiz bizi zorluyor. Kötü nefis, kötü terbiye olmuş nefis şeytana ve e, inkara yönlendirir. Yanlışa inanmak ister. Çünkü ona göre yoruldu. Nefsini ona göre düzene soktu. Ötekisi ise nefsini hayra göre yönlendirdi. Nefsine hakim oldu. Nefsi emmare, levvame, mutmainne, radiye, mardiye, radiyeten merdiye noktasına geldi. Allah'ın razı olduğu, kendinin de Allah'tan razı olduğu bir hale geldi. Sonra döndü öteki dedi ki ne yapalım canım, Allah böyle yazmış. Hayır, Allah öyle yazmadı. Sen böyle olmayı hak ettin, Allah yazdı. Allah hiçbir kuluna zulmetmez. Haşa. Allah adaletle emreder, adalet yapar. Hatta Allah ne buyuruyor? Karşı olduğun, sevmediğin düşmanına bile konuşurken adaletle davran diyor. Ama biz öyle değiliz. Bu bendendir, doğrudur. Yanlışı da doğrudur. Bu benden değildir, onun doğrusu da yanlıştır.
Bu, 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 bu ikilemden kurtulmak gerekir. Akılla, vicdanla, imanla, e, adaletle hükmedersek, karar verirsek, hareket edersek Allah da ona göre verir bize. Ama bunu hak etmez, yanlışı hak edersek Allah hak ettiğimize göre karşımıza şer olanı çıkartacaktır. Unutmayın, Allah unutmaz. Peki, çok konuştuk. Güzel bir ilahi dinleyelim hep beraber. Sonra e, ilahiden sonra e, bakalım ne diyeceğiz.
Zülfikaküllerin amber misali, boyu erguvandan güzelsin güzel. Kızarmış gonca gül gibi yüzlerin, Şah Gülistan'dan güzelsin güzel. Şah Gülistan'dan güzelsin güzel. Kızarmış gonca gül gibi yüzlerin, Şah Gülistan'dan güzelsin güzel. Şah Gülistan'dan güzelsin güzel. Yüzünde yeşil ben aşikar olmuş, çekilmiş kaşların zülfikar olmuş. Gözlerin aleme hükümdar olmuş, Mihri Süleyman'dan güzelsin güzel. Mihri Süleyman'dan güzelsin güzel.
Ya Resulallah, o senin Habiballah, o senin aşkına kurban olayım. Ayağın hakine ben hak, hak ile yeksan olayım. Göreyim gül yüzünü, seyrine ver de takat. Bakayım, bakayım ben öylece hayran olayım ya Resulallah.
Kurulmuş göğsünde bahçeyi vahdet, hatm olmuş kadrinle tubayı hikmet. Cemalin seyreden istemez cennet. Sen huri gılmandan güzelsin güzel. Sen huri gılmandan güzelsin güzel. Cemalin seyreden istemez cennet. Sen huri gılmandan güzelsin güzel. Sen huri gılmandan güzelsin güzel.
Efendim, efendim bir programımızın daha, bir pazar programının, Kur'an ve Sünnet programının daha sonuna geldik. Pazar günleri saat onda huzurunuzdayız efendim. Siz de lütfedip gelirseniz ekran başına izleriz sizleri, bizi izlersiniz. Efendim bugün evlatlarımıza da hitap ettik animasyonlarla. Bildiğiniz gibi her perşembe e, ekranların en klasik programlarından biri olan Dosta Doğru'da beraberiz sıfır sıfır yirmide. Cuma sabahları sekiz otuzda soru cevap programında huzurunuzda olacağız.
Lütfen e, ele almamızı istediğiniz konuları, işte bir hattımız var, telefonlarımız var. E, yazın, biz de sizin arzunuza, isteğinize, ihtiyacınıza göre inşallah o konuları gündeme getirelim, konuşalım hep beraber. Rabbim niyetlerimizi, ibadetlerimizi, tövbemizi, Allah'a yönelişimizi kabul eylesin. Bizi kötülerle, şerle, şerlilerle, şeytanla, nefsin kötü efendim halleriyle imtihan etmesin. Allah sevdiklerimizle beraber eylesin sizleri. Ee, kötü olan insanları da evinizden, barkınızdan, şehrinizden, mahallenizden uzak eylesin inşallah. Allah kötü olup da kötülüğünü marazi hale getirmeyenlere şuur ve ıslah nasip etsin. İslah olmak istemeyen <laughs> inatçıları da senin hükmüne bırakıyoruz Allah'ım. En güzel kararı sen verirsin diyoruz. Sizi seviyoruz. Allah bizi, ülkemizi, şehirlerimizi, kasabalarımızı, köylerimizi korusun. Allah hacı amcaların, hacı abilerin, hacı teyzelerin dualarından bizi mahrum etmesin. Hepinizi çok seviyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.